Evet efendim iki konuğum daha aramıza katıldı. Psikolojik danışman, evlilik ve ilişki terapisti Selin Karacahennem hanımefendi. Hoş geldiniz. Ve Orhan Güneşliler arkadaşım aldatan eşleri telefonla dinlemek için yazılım program geliştirdin. Evet efendim. Çok şey konuşacağız bugün çünkü <laughs> artık e, alınan bir kararla eşler birbirini dinletebilir dendi. Gerçi telekomünikasyon buna biraz karşı geldi ama e, aile mahkemeleri birbirini dinletebilir, eşler dedi. Buna ne kadar katılıyorsunuz? Kocanızı dinletir miydiniz, karınızı dinletir miydiniz? Hep beraber konuşacağız. Ya da ne derece doğru, hangimiz ne kadar katılıyoruz? İlk önce Gülsen Hanım'ın e, Şahan'la Recep'e küfür eder misin karşındakiyle silinlendin? Yok yok. yok. Şey, şey, çok fena değil mi? Bir de dinlense. Bak şimdi neler şey, oluyor? Telefonlar şey, şey, dinleniyor. Şey. Yani benim telefonum dinleniyorsa baş, ben faç küfürden faç başka bir şey duymazlar. <gülüyor> <gülüyor> ha, benziyoruz yani. Değil mi? Ee, Can küfür de Nasıl küfür? işte hayvan efendim tekisin diyor mesela. Hangi mandıradan aldık? <gülüyor> yani <gülüyor> söylüyor. Güzel. Ben vallahi dinlensin. Peki bu doğru bir şey mi? Ne diyorsunuz? ilk önce size <laughs> artık telefonlar o kadar çok dinleniyor ki. Ee, bence bu bir kılıf gibi de bir şey oldu. Ee, yani sanki boşanmak isteyen çiftler ben şundan bir önce kurtulayım, bir dinleteyim bakayım bir, ya da bir arızasını yakalayayım e, gibi. Yani artık bunu nereye çeksen oraya gider. İlk önce veterimizi izleyelim ondan sonra hep birlikte konuşacağız. Telefon dinleme skandalları boşanma davası açan eşlere de örnek oldu. Eşini sadakatsizlikle suçlayanlar telefonu dinlensin diye eşi aleyhine mahkemeye başvurdu. 20 bin başvurudan kabul edilmeyen bazıları da Türk Telekom'dan geri döndü. Telefon dinleme olaylarına ne diyorsunuz? Gereksiz bir olay, özel hayatı tamamen yok eden bir şey bence. İki kişi arasında olan bir şeydir bu. Ee, diğer insanların duyması doğal bir şey değildir. Ya tamamen düzmecedir o. Tamam mı bunlar? <laughs> Nedir mevzu? Mevzuyu anlamadan... Sadakatsiz eşler diyormuş ki... Evet sadakatinden şüphelendiği eşini telefonla dinlemesini istiyormuş mahkemeden. Ha, şimdiki gençlik böyle. öyle. Böyle bir kanun var mı? İşinize gelmedi. Böyle <laughs> bir kanun var mı yani? Şimdi eğer mahkeme karar vermesi olmamışa şey Acaba benim de birisi dinliyor mu diye çok merak ediyorum. İş hangi durumlarda dinlenebilir? Ancak devlet müsaade ederse. Sadakatsizlik halinde eşiniz gelse mahkeme kararıyla sizi dinlese. Mahkeme kararıyla. <laughs> mahkeme kararıyla dinlenebilir yani. Onun haricinde yap Bugün Türkiye'de bütün insanlar telefonun dinlendiğini düşünüyor. Bir insan evini gözetlemekle aynı şey. Diyelim ki eşiniz sizin onu aldattığınızdan şüpheleniyor. Ne yapsın? Ee, Şüphelenmesin. Bana güvensin. Eşiniz yani, sizi mahkeme kararıyla dinlese? Böyle bir karar var mı? İşinize gelmedi mi? 3 aylık evli ondan sonra mahkemeye. Aldatmıyorum. Bunu da buradan belirteyim. Yani, Gökçe sakın yanlış anlama. O Sizin işinize geldi mi? Benim işime benim işime gelip gelmemesini yani onun ne ya, nasıl Şimdi şey yapalım? İşinize gelmez mi gelir mi böyle bir durum? E, gelirse başınıza ne olur sonuçta? Ben de eşler arasında güven olmalıdır. İlk başta budur yani gerçek sevgi varsa iki eşler arasında da güven vardır. Eşinizin dışında başka biriyle irtibat kuruyor musunuz efendim? Şakası mı yapıyorsunuz? Yok <laughs> Yo, gerçek valla. Aldatıyorsa eğer eşi tabii ki dinlenil dinlenilmesi doğaldır. Doğru yani. Böyle bir durum varsa mahkeme kararıyla eğer eşiniz sizi dinletirse ne yaparsınız? Ben öyle öyle bir sosyal yaşantım yok benim. Arkadaşının arkadaşının karısıyla görüyorum şu parkta neler görüyorum ben. Bunlar bunlar karı olmaz bunlar. Bunlar karı değil bunlar. Ha, ha. Günün birinde dinlendiğinizi ha, ha. fark ettiniz. Ne yaparsınız? Boşarım. Üç aylık şey yok onlar. Üç aylık evlen, eğlence onlar. Bu evlilik diye bir şey yok onlardan. O boş o. Ya bir gün dinlendiğinizi fark ederseniz? O anda biter yani. <laughs> o kadar mı? Bizim damarımızda yok mu öyle bir şey yani? bizi öyle bir şeyler ne bilerek ne de şey yaparak yani. Eşinizi dinletmek istemez misiniz? <laughs> belki biraz. <gülüyor> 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 belki biraz. <laughs> belki ama biraz. Siz neden <laughs> dinlenmek istemiyorsunuz o zaman? Ya o da beni belki biraz dinlesin. Çok değil ama. <gülüyor> <gülüyor> Zaten o hanımlar ne insan evler ne de ki. Şey. Günün birinde böyle bir şey ihtiyacınız olur mu? Olabilir. Gerçekten. <laughs> Olabilir. Gerek mesela eşim ben de biliyor, ben onu biliyorum. Nasıl dinleyeceksiniz? Mahkeme <laughs> kararıyla. <laughs> Siz hiç dinlendiniz mi efendim? Hayır. <laughs> Dinlendim. Kulaktan kulak kabartma şeklinde de olsa. Nasıl yani? Böyle. Güveniyorum sonuna kadar. Bir günün birinde içine kurt düştü hanımefendinin. <laughs> ne yapsın? Hiç evet, evet, olmaz Allah'ın izinden ya. Böyle bir şey yapsam en azından çiftlik konuşurum herhalde. Hiç. Yani şimdiki zamanın gençleri adam bilmiyorlar. Şifreli mi? Sezinlerim yani. Çakmamız mı? Çaktırmam yani ikisi. Böyle bir şey olursa. Gördünüz mü efendim <gülüyor> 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 Güvensiz bir toplum mu olduk ne? Evet efendim Orhan Güneşler Neden böyle bir şeye ihtiyaç duydu onu da soracağız Aldatam eşleri telefonda dinlemek için Yazılım programı geliştirdi Kısa bir var sanatçılar bakalım Bu telefon dinlenme olayına ne diyor onu izleyelim Ondan sonra Selin Karacehennem Ve Orhan kardeşimle konuşacağız Buyurun efendim izleyelim Teknoloji icat oldu Mertlik bozuldu Şimdilerde aldatılma korkusuyla eşler birbirini dinletiyor. Aldatılma korkusu insanoğlunun özünde olan doğal korkulardan birisidir. Durum böyle olunca da gelişen teknolojiyle birlikte alternatif arayışlar ortaya çıkıyor. Geçtiğimiz aylar boyunca tam 20 bin kişi mahkemelere eşini dinletmek üzere başvuruda bulunmuş. Biz de bu durumu sanat dünyasına sorduk ve ilginç cevaplar aldı. Yakışıksız bir durum. Gerek yok ki böyle bir şey. Ben benim işimi istemiyorsa zaten onu hissederim zaten ya. Böyle dinletmeler, dinletmeler çok artık çok özel hayatı giriyor. Çok ayıp şeyler bunlar. Hiç akışmıyor. Hemen ayrılırım. E yani yapmam çünkü zaten hani 20 bin kişi bence çok re rezil bir durum. Çünkü herkes birbirini güvenmek zaten dinletiyorsa bence zaten o 20 bin kişinin 18 bin kişi zaten birbirini aldatıyor demektir. Ben olsam yine özür dilersem direkt koyarım tekneyi gönderiyorum. En iyisi ayrılmak. Böyle hissediyorlarsa ayrılmaları gerekiyor. Yani bu bence çok... E, suç olduğu gibi yanlış bir şey. Ben eşimi telefonlarını savcılığa başvurup dinleteceksem o adamın yanında yatıp uyumamam lazım. Beni keser yani böyle bir şeylere giriyorsam zaten ayrılmam lazım. Önce konuşmak lazım. Sonra ufak çabalarla takip lazım. Sonra da e, çok hissediyorsan kadınlık güdülerine güvenip bırakmak lazım, ayrılmak lazım. Çok kötü bir şey. Aynı yani o adamın yanında uyunmaz yani diye düşünüyorum. Yavuz'dan esprili yaklaşım. Ona o kadar masrafa girmem ben direkt kendim sorarım yani hani telefonunu niye dinleteyim. Paralel bir şey değil mi ya bu? Gülsün Hayır Hanım, inanın ki o kadar şey niyetli aslında. Şey, bunu, bunları dinlerken ya nerelere geldik nasıl güvensiz olduk biz e böyle bir şeyi ağzımıza bile alamazdık maalesef, konuşamazdık maalesef, diyor musun? Tabii de, de ben düşünüyorum tabii. Kaç yıl evli kaldın? <laughs> Valla ben aşağı yukarı 22 sene falan kaldım. 21 sonra... sene. 20-22 sene. 20-22 sene. Yoksa... Hiç Anladım. böyle bir güvensizlik hani ne oluyor? Yok o zaman böyle şeyler yoktu. Yoktu bir bir şeyler, yani yok böyle bir şey. Bir şey anlatabilirim başından geçen. Bir evlilik diye gidiyordu belki yapılıyordu yapıyorlardı ama biz sormazdık yani gelenmezdi. Ben o şimdi. itimat vardı güven Hanım, vardı ben evet Ben bir zaman... ufak bir olay anlatayım. Karı koca normal bir hayatları var yani ev evet. hayatları. Adamda bir anormallikler var. Hissediyor. Ya diyor ne yüzüme bakıyor doğru düzgün benle ilgilenmiyor filan. Evet. Ondan sonra kocasının telefona bir yazılım yüklüyor. Tabi bunlar teferruatlı, kolay şeyler değil. Ondan sonra kocası eşcinsel çıkıyor mesela. E ne olacak şimdi? Çocuğu yok. Allah'tan böyle bir şeye girdim diyor. Orhan Bey sizden Allah razı olsun diyor. İyi ki böyle bir şey ya Böyle mı? insanlara da yapıyorsun yani yardımcı oluyorsun. Ya zaten kendi yapıyor ben yapmıyorum dinleyemem. Sen ya. söylüyorsun. Benim... Ben iyi. işte yolunu göstereyim. Bakın hanımefendi böyle yapmanız lazım. Ee, orada şey çıkmış mesela. Ya düşünün e, kadın beklerken başka bir erkekle seslerini duyuyor. Mesajlarını görüyor. Ee, bir onun hal konuşmadan duyuluyor. E, telefonu arıyor kocasının bulunduğu ortamı dinliyor. Evet. E, A -a. E, şimdi Hiç kocası yani <laughs> kadına günah değil mi? Kadın ya biliyor bir anormallikler an var. Ama kadın beklerken keşke diyor kadın çıksaydı diyor yıkıldım diyor. Bu konuda Ondan sonra, sonra alışıyor ister falan. misiniz ya? Serin Kara cehenneme de sorabilirsiniz. Ee, yani bu başka türlü de bir merak. Ben ne telefonumun dinlenmesini ne de karşı tarafı dinlemeyi istemem şahsen. Bu nedir böyle ne kadar yani güvensizlik. Yani. Böyle güvensiz yaşanır mı? Evet öte bir yerde de yani bak çok şeyler de ortaya çıkıyor. Gerçi ben <laughs> eşime güvenerekten dinlemesine karşıyım ama bazı şeylerin de ortaya çıkması iyi oluyor bir bakana. Bir de öyle düşünen de evet, var. Evet, öyle doğru. düşünen de var. Valla çok iyi olmuş. Evet, doğru söylüyor. Diyor ki e, istemem ama e, bazı şeyler Bundan önce ortaya... dinlenmedi, etmedi. Her bir şeyi her şeyde sırda kalıyordu. Bazı şeylerin ortaya çıkması çok iyi olmuş. Ablacığım. Kendine güvenen insan yakalanma kaygısı olan evet. insan her zaman Yakalanma kaygısı olan insan bundan çekinir. Evet. Bir VTR'de de gördük. Evet. Samimi gelmedi bana. Sonra bakın, sokak röportajında Ay "Aa ama ben şey, dinlemem" filan. Ama, ama sonra söyleyeyim. ne oluyor biliyor musun? Sonradan Ne oluyor? "Aa evet. ben dinlemek isterim." Tabii. E hani sen başkasını dinlemek istiyorsun. Kendine güvenen insan dinlemesin. Ama, ama böyle bir şey de Bir saniye şurada şey bir saniye Orhancı bir saniye. Şurada bir şey daha var. Şimdi e, Orhan'ın anlattığı metotla diyelim ki evin içinde e, birbirinizi dinliyorsunuz bir tarafın iznini almadan dinliyorsun. Aslında hepimizin küçük pembe yalanları da var. Yani mesela atıyorum, komşuya gittim. Yok gitmedi orada, pazara uğradı da ya komşudaydım dedi gibi küçük minik pembe yalanlar zararsız, yalan. bunlar da ortaya çıkacak. Bu da güzel değil. Aa, Bu ne çıkmıyor. böyle? Hani şeffaf. Çok huylandırmadıktan Öyle... sonra eşi dinlemiyor zaten. uyanıyor o... ki kadın, adam <laughs> huylanıyor bize, ki. Diyor ki Anne tamam. huylanıyor. tek tek. o. Yok, hani tutamıyor. mesela hanımefendi dedi ki tamam eşler dinlensin, ev bulunduğu zaman ayrılmaya karşıyım. E, o güven kalmaz ki evlilikte. E, düşüneceksin, bayan aldattı, erkek aldattı. Gene yapar mı, yapmaz mı? Mesela bir de dedik işte oğlunu, uyuşturucu kullanıyor mu? Eğer iyi evlat yetiştirdiysen zaten o çocuk <laughs> yapmaz. Yok yok, oğluna bakalım en Tamam, Seda Hanım da. Bir de insan evladın, insan evladın ufak tefek bir şey huylarından anlamaz mısın? Hayat, ne ne yok anlamayan anlamayanlar. Esen'cim hayır buna sen karşıyım. De, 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 de. Bir saniye ya. Orhan sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi sen sözlüsün. Evleneceksin. İnşallah şey Aldın kızın telefonunu. Evet. Girdin o metodu. Ben güveniyorum sorun yok. Kıskancım ama bakın. Güvenmekle Ay, kıskanmak kıskanç. ayrı Öyle bir şey. şey bakın, kıskançlık mi? ya insanın fıtratında var. Cenab-ı Hak yaratılışta vermiş insana kıskançlığı. Fıtratan var. Ne demek be? Benim annem hep der ve fazla meraklı olmak iyi değildir. Bazı şeyler sırda kalması gerekiyor Hayır, diye yok, şey, Her şeyi bilmek, her şeyi, yapın, şeyi böyle şeffaflaştırmak bence çok Öyle sağır. mi? Ne yaparsan yap dinlenirsin. Şu manada. Yani <laughs> eşin telefonu almazsan zaten dışarıdan birisinden telefon almazsın diye. Alır mısın? Almazsın kolay. Kim olacak? Anca kocan Niye? olacak. Niye? telefon hediye diyoruz. <laughs> Ay bir şey söyleyeyim mi? Çok fena. Yani bu telefonların ortada dolanması. Ne bileyim masanın üstüne bırakıyorsun, lavaboya gidiyorsun ya da restoranda masanın üstünde adam aldı bir yeri ayıdı çok fena oldu. ve be. Ben sizin şimdi burada aldım. bakın. Ama bu telefonları mı kaldıracak? Bir şey diyeyim çok Bak. özür dilerim. Eğer ki tedirgininiz varsa, ev içinde özel bir durumunuz varsa telefonun arkasından pilini çıkartırsınız dünyayla bağlantı. E her dakika pil mi çıkaracağız? Ya e? Bir tane çıkarsın canım. yani. E Bununla uğraşacağım ben? <laughs> tak çıkar, tak çıkar. Zaten gözüm gör. ki de bir onu tak çıkar. <laughs> çıkar. Özel hayat bitti herkesin. Aa hiç hoş evet. değil, hoşuma gitmedi benim bu. Ne dinlenmek isterim, ne de dinlemek isterim. Ama bak, arada bir dedik, odu da yapıyorsun yani sevgilinle. Hayır, gibi, mesela çocuklar falan için, için burada, evet. e, mesela Arif erimli hocamız da burada olduğunda, e, Allah'a bu amaçla E sen yaşında. dedi ya insan çocuğunu tanır hayatım, tanıyamayabiliyorsun, tanıyamayabiliyorsun. Maalesef Allah korkunç. esirgesin. Hiçbir anne evladına kötü şeyi yapıştırmıyor. <laughs> her anne diyor ki benim çocuğum yapmaz, benim kocam yapmaz gibi. Benim kocam, benim çocuğum yapmaz. Öyle demeyin. Çocuk için bence gerçekten eğer bazı şeylerinden, tutarsızlığından huylanıyor iseniz çocuğun haberi olmadan eğer çocuk kendine güvenilmediğini hissederse bu daha büyük bir yıkım olur. Onu nasıl becereceksiniz, nasıl başaracaksınız? çocuğundan huylanan, ben bir türlü ortaya çıkaramıyorum diyen, saçını koparamıyor, onu yapamıyor, bunu yapamıyor. Ne anneler var. Burada da Arif Yerimli hocamız da bu konuyu çok konuştuk biliyorsunuz. O zaman belki bu metoda çocuğun ama asla haberi olmamalı. Eğer çocuk bunu... Ama böyle karşılıklı dövüş yani ikisi